Video diyor lan.
Kazmaktan başka çarem yok.
Video böyle bir şey mi?
Başka çarem yok. Bu sokaklar deli divane aşık bekçisi. Seni gören halen yok, halen yok. Otur gönül soframda, gel gitme, yok sana müsaade. Çok az sevdim tadını alamadım. Hatır gönül koydum
Oğlum iki saattir animasyondayım. Bu omurga animasyon mu yoksa gerçekten Reynmen mi? Anlayan söylesin abi. Arayıp soracağım şimdi ha.
yollarına, sen tek ben bir çare. Çok az sevdim tadını alamadım.
Arayayım mı lan? Açmazsa göt oluruz.
Seni düşünüp yazmaktan, kendi kuyumu kazmaktan başka
Amcık Yusuf. Yine numarasını değiştirmediyse. Evet abi. Numarayı değiştirmiş yine amcık. Dur sesli mesaj atayım ben. Amcık Yusuf, bu videonu izliyorum şu an. Bu bir animasyon mu yoksa cidden sen yürüyor mu, bunu omurgadan tutup böyle şey gibi oynattılar mı? Bunun bana cevabını ver çabuk, bekliyorum.
çarem yok. Başka çarem yok. Bu sokaklar deli divane aşık bekçisi.
Mafyayım oğlum ben.
Seni gören halen yok, halen yok. Otur gönül soframda, gel gitme, yok sana müsaade.
Ben hiç beğenmedim bu arada ama tam bizim topraklar için yapılmış yani. Ya ben açıp dinlemem. Ama tam bizim bu rahat bir ayda altmış, yetmiş, seksen, doksan milyon izlenir yani. Çat çat çat. Daha güzel bir parça çıktı. Onu da hemen bugün dinleyelim.
<coughs> Tepsi omultmaktan nerelere bereyiz.
Karşıma çıkma, gücün yok aslan. Dedesi de güldüğü tepsiye tostlar. Yapılacak işler, açılacak kartlar. Sonunu göremediğim uzun bir yol var. Korkunu görüyorum, istersen kaç bak. Kaçıyorum ataların hepsi de şokta. Yaşanacak olanları bir bir pasla. Karşına dikilim.